Anne, kızdığında çok hoş oluyorsun.
Bitmedi. Hemen arkasından mahalleli geldi. Bayram için aralarında para topluyorlarmış. Tabii ben onlara kuruş koklatmadım. Dahası bunu Kincal'in üzerine yıktım. Çok istiyorsan abinin verdiği parayı ver dedim ona.
Onu nereye götürdüğünü söyler misin lütfen?
Sen neden bahsediyorsun anlamadım.
Sepetin içinde sakladığın... Ah!
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal 7'de.